Merhabalar, ben Uraz Karataş. L G S'de dört yüz seksen dokuz alıp sıfır virgül yirmi dörtlük dilim içerisinde yer aldım. Vitamin L G S kutusu geldiğinde içini açmak için çok heyecanlanmıştım. İçini açtığımda bir sürü şey buldum. Bayağı A'dan Z'ye her şey vardı. Takvimler vardı, eğitici kartlar vardı, kitaplar vardı. Her şey vardı yani. Vitamin L G S'nin bana katkı sağladığı en büyük yer Türkiye geneli denemelerin olmasıydı. Türkiye geneli denemelerde sıramızın ne olduğunu, hedeflediğimiz yüzdelik için ne kadar puan almamız gerektiğini görebiliyorduk. Bu bana çok fayda sağladı. Bir de o denemeyi çözdükten sonra altta o denemedeki çözemediğimiz soruların soru çözümü vardı. Benzer sorular vardı. O benzer soruların da soru çözümü vardı. Bu eksiklerimin üzerine gitmemde bana çok yardımda bulundu. Vitamin L G S sınavlarının çıktısını alabildiğimiz için dershaneye gitmeden dershane ortamında, okul ortamında deneme çözenmiş gibi oluyor. Vitamin L G S'nin diğer kaynaklardan en büyük farkı hem dijital ortamda hem de basılı kitaplarından soru çözebiliyor olmamız. Vitamin L G S ekibine buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Kendileri bütün yıl boyunca her aradığımızda destek oldular. Her denemede güzel sorular hazırladılar bize. Onlara buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum.